Merhaba arkadaşlar, Müselle yepyeni videoyla karşınızda. Arkadaşlar bugün pastel boyayla bir şeyler yapacağız. Şimdi ismini hatırlayamadım. Geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yanımda Sait de var. O da boyayacak. En güzel olan kazanacak. Yok, öyle bir şey yok aslında. Neyse.
Arkadaşlar biz size göstermek için yer yapıyoruz.
Evet. Şöyle istediğinize boyayabilirsiniz. Çok çok kötü olacak bu arada.
Evet.
Üst şeyi sileriz.
Bir şey diyeceğim. Altı.
Çok güzelmiş. Arkadaşlar.
Arkadaşlar pardon.
Pardon me, pardon me.
Pardon. Öyle yapma. Tırtığı geçsin diye dedim. Benim masam tırtıktı. Geçti mi tırtık?
Geçti gibi. Tırtıklı olması daha iyi gibi. Sanki. Arkadaşlar bu video istediğiniz zaman bunu yapabilirsiniz. İlk maviye boyadım ben.
Ben arkadaşlar yeşile boyuyorum.
Şöyle ortaya koyalım. İkimiz de alalım.
Hı hı.
Ben de yeşile boyuyorum ama o koyuya boyuyor. Ben açığa boyuyorum. Böyle
Arkadaşlar
şöyle arkadaşlar, üstünüz kötü olabilir pastel boya çünkü şey yapıyor.
siz şöyle göstereyim. Şöyle boyuyorsunuz istediğiniz renge. Sonra siyah renge boyuyorsunuz. Böyle çok güzel bir şey oluyor. Tavsiye ederiz.
21 dakikamız var. Çabuk boyayalım da.
Şimdi bir dakika.
21. Bence yeter.
Bence. Bazen durdur öyle boyuyorsun.
Arkadaşlar biz durdurup geliyoruz. Bir yarısını boyadıktan sonra gösteririz size. Arkadaşlar şöyle yaptık. Siyah boyayacağız arkadaşlar. Sonra kürdanla yap.
Arkadaşlar ben size anlatayım. İlk böyle istediğiniz gibi kafanıza göre renkle boyuyorsunuz. Sonra üstünü siyah da boyuyorsunuz. Sonra kürdanla çiziyorsunuz istediğiniz rengi.
Aynen şöyle.
Çok iyi oluyor. Tavsiye ederiz yani.
İnşallah bizimki de öyle olur. Bak belli ediyor zaten kendisi aralıklar.
Evet.
Şöyle yapayım. Yapıyorum ben. Bak böyle yapıyorum.
Bak.
Oha.
Çok işe yarıyor. Bir göstersene kamerada nasıl gözüküyor. Bak öyle de yapsınlar. Bak göster. Beni göster. Çek kamerayla. Arkadaşlar göster. Arkadaşlar şöyle yapıyorum. İttiriyorum. Bakın bunu böyle ittiriyorum. Çok kolay oluyor. Neyse tamam yeter.
Evet.
Teşekkürler. Gereken yerlerde de şöyle boyayabilirsiniz.
Size kalmış.
He. Yeni
Arkadaşlar mükemmel oluyor. Biraz sonra bayılacaksınız.
kağıdı da şaheser yaptık. Uf, yoruyor.
<laughs>
Ve bitti. Arkadaşlar şöyle. Ellerim kömür gibi. Dur ben yapacağım.
Arkadaşlar şöyle.
Şöyle kapkara. Dur. Dur.
Şimdi mesela bir şey çiz.
Uuu Alper.
Göster.
Her rengi farklı oluyor. Şöyle gözüküyor mu? Bak.
Masa gözüküyor.
Aa! Gitar şey peçete.